Çok kıymetli hemşerilerim, Kahramanmaraş'ımızda altı Şubat depremlerinden sonra sıkıntı ve sorunlar bir türlü bitmiyor. Yine mağdur olan e, bu kez kamyoncu ve iş makinesi e, operatörleri esnafımız. Biz bugün onları ziyaret ettik. Depremden sonra hızla inşaya başlanılan Kahramanmaraş'ta üç yıl geçti. Hala işler bitmediği gibi bazı işler hala daha başlamadı. Hala yıkımların sürdüğü yerler var. Bu arada da Dünya Bankası'ndan bir krediyle Kahramanmaraş'ın altyapısının yenilenmesi projesi başlatıldı. Büyükşehir Belediye Başkanları bütün alt geçitlere kocaman e, levhalar astırdı. Altyapıyı baştan aşağı yeniliyoruz diye. Çok güzel, elinize sağlık. Kim bu memlekette bir taşı bir taşın üstüne koyuyorsa gerçekten eline sağlık. Ama altyapı yenilenmesiyle ilgili altyapı firmalarının şikayetleri her gün artmakta. Elbistan'da aynı sıkıntı var, merkezde aynı sıkıntı var. Bakın şimdi bir çerçeve içerisinde silsileyle neler oldu size onu anlatacağım. Altyapı ihalesini alan bir ana firma var. Bu ana firma işi bir alt taşeron firmaya veriyor. Normalde bütün işin yüzde yirmi beşinden fazlasının alt taşerona verilmemesi gerekirken bu kural da ihlal ediliyor. O alan birinci alt taşeron firma ondan fazla alt taşeron firma buluyor ve bu işleri onlara veriyor. Ve onlar da benim güzel memleketimde depremden çıktıktan sonra hayata tutunmaya çalışan, evine bir ekmek götürmeye çalışan kamyoncu esnafına, iş makinesi esnafına gelin kardeşim şu işi beraber yapalım diyorlar. Altı ay önce proje başlıyor, işler yapılıyor. Esnafımız faturalarını kesiyor, yaptığı işin bedelini alabilmek için veriyor. Hele bekleyin, hak ediş almadık, alınca vereceğiz. Bir ay geçiyor, iki ay geçiyor, üç ay geçiyor, altı ay geçiyor, para yok. En sonunda esnaf ana firmanın kapısını çalıyor. Diyor ki biz paramızı alamıyoruz, bu işin sahibi sizsiniz. Sizin iş verdiğiniz firmalar bizim paramızı ödemiyorlar. Ana firma diyor ki beni ilgilendirmiyor. Gidin derdinizi diyor Marko Paşa'ya anlatın. Biz bu dertlerle ilgilenmiyoruz diyorlar. Biz sizin paranızı ödeyemeyiz. Ve bir uyanıklık daha yapıyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kendi makinesiyle çalışan buradaki operatörlerimizi, iş makinesi esnafını sanki kendi işçisiymiş gibi sigortalı gösterip ve asgari ücret üzerinden sigortalı gösterip hem devletin vergi ve sigortasını eksik yatırarak ve devleti zarara uğratıyor, hem de asgari ücretle parasını ödediği adama senin benden alacağın yok diyor. Şimdi bir, o ana firmanın yetkilileri aklınızı başınıza alın.
İki, bu kenti sahipsiz bırakan başta iktidar partisinin yetkilileri, Büyükşehir Belediye Başkanı. Altyapıda siz paydaşsınız. Her ne kadar İller Bankası bu işin sorumluluğundaysa da Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Çevre Şehircilik Bakanlığı bu işin paydaşı. İnsanların ailesi var, çoluğu var, çocuğu var. Altı aydır bu insanlar evine ekmek götüremiyor. Bir an önce bu esnafın sıkıntı ve sorunlarının çözülmesiyle ilgili gerekli adımların atılmasını istiyorlar. Biz bu işin peşini bırakmayacağız, bu işin takipçisi olacağız. Evet başkanım.
Başkanım, teşekkür ediyorum.